Evet, alışverişinde sahtekarlık yapan, alışverişinde alırken farklı, satarken farklı satan, kalitede, gramda, kiloda, litrede hangisi olursa olsun sahtekarlık yapan kişilere veil olsun. Hatta veylün kelimesi çok büyük ve şiddetli azap vardır ifade ediyor. Veylün çok büyük ve şiddetli azap vardır lil mutaffifin. Benzin istasyonlarında benzinciler daha önce genelde bunu yaparlardı. Nedir? yüz bin liralık mazot istiyorum dersiniz. Kaçmasın ileriye doğru doksan dokuz bin işte doksan beş lira falan. Ya tam yüz bini tamamlamadan, şimdi gerçi otomatik gibi oluyor. yüz bini ayarlıyor, orada duruyor. Orada beş kuruş, on kuruş kar eder. Elbette sabahtan akşama kadar hesap ederseniz iyi bir para toplanmış oluyor. Bir başka ifadeyle söyleyeyim. Kasaba gidiyoruz, et alacağız. Ver bana bir kilo et diyoruz. Tamam. Şimdi kalın bir kağıt koyuyor altına. O geliyor on beş yirmi gram. Eti elektronik hesabıyla efendim o kağıtla beraber ne yapıyor? Bir kiloya tamamlıyor. Elektronik hesap diyor ki, tartı diyor ki bin gram. Ben bin gram et istedim. bin gram et ve kağıt istemedim ki. Orada bir yirmi gram kar oluyor. Kar mı o? Hayır, zarardır. Diyelim ki vatandaştan mal alıyorsun. Ne istiyorsun? İstediğin nedir? Elmadır, armuttur. Kasayla beraber tartıyor. Peki ben kasa istemedim. Elma istedim, armut istedim. on kilo armut dedim. Bu on kilo armutun dokuz buçuk kilosu armut da beş yüz gramı kasa ise kasaya da elma parası vermiş oluyorum ben. Bunlar basit gibi gözüken şeyler ama Allah nezdinde basit olmayan şeylerdir. Bir şeyi satacaksan, satarken mutlaka adil olman gerekir. Alırken de adil olman gerekir. Onun için bizim ecdadımız şunu söylemişlerdir. Satarken alıcı ol, alırken de satıcı ol. Bu ne demek? Satarken alıcı ol, alırken de satıcı ol. Yani sen malı satarken kendini alıcı yerine koy. Alıcı olsan nasıl bir muamele isterdin? Öyle muamele et karşıki tarafa. Alırken de satıcı ol. Satarken hangi hassasiyeti gösteriyorsan alırken de aynı hassasiyeti göstereceksin.
Bu kıymetli dostlar, insana hayatında alışverişte dürüstlüğün daniskasını öğretiyor. Diyelim ki ben müteahhit bir insanım, inşaat yapıp satıyorum. Bir bina yapıyorum, bu binada ben de oturacağım. Bir dairesine ben de oturacağım. Bu binayı yaparken temelinde, demirinde, betonunda hangi hassasiyeti gösteriyorsam, hiç oturmayacağımı düşündüğüm bir bina yaparken temelinde, demirinde, betonunda aynı hassasiyeti gösteriyorsam, imanımın gereği dürüst bir Müslümanım ben. Ama benim oturacağım binayı yaparken demirinde, betonunda, temelinde gösterdiğim hassasiyeti başkasına yapıp satacağım dairede, binada göstermiyorsam, ben alışverişinde sahtekarlık yapan bir insanım demektir. Allah muhafaza, veylun lil mutaffifin. Alışveriş yaparken, satarken gösterdiği hassasiyeti alırken, alırken gösterdiği hassasiyeti satarken göstermeyenin vay haline. Onlar için şiddetli azap vardır diyor Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri.